Bugün gerçekten içimizi dökemek diye bir deyim var değil mi? İçini dökmek. İçini dökeceğimiz kaç insan var etrafımızda? İçini bize dökecek kaç dostumuz var bize güvenen? Kızımız, oğlumuz, eşimiz, akrabamız, kardeşimiz gerçekten gelip içini bize dökebiliyorlar mı? Bize dertlerini anlatabiliyorlar mı? Bak çözüme gelmedim daha. Kaç kişinin derdine çözüm buluyoruz değil. Kaç kişinin derdini dinleyebilecek durumdayız. Ve biz kaç kişiye derdimizi anlatabiliyoruz? Gönül rahatlığıyla, can havliyle. Ya giderim ben Hüseyin'e derdimi anlatırım. Giderim Zahit'ime derdimi anlatırım. Başımı omuzuna koyarım, ağlarım. Ama parası yok, pulu yoktur. Maddi olarak belki benim sorunumu çözemeyecektir. Ama başını koyacak bir omuz ne demek biliyor musun?